Tamam gel hadi başlayalım.
<laughs>
Bir odun modun kıralım hocam. Ne oynuyoruz şu an?
Hadi ben kırıyorum. Tek blok, tek blok.
Tamam tek blok oyna sen koş. Tamam mı?
<laughs>
Hocam inek yüzüyor.
Uf, memelere bak. Taş getirsene kardeş.
Tamam bir dakika hemen getiriyoruz.
Al buradan uza.
Su yok mu?
Yok yok, suya gitme. Oğlum nasıl çıkacaksın geri? <laughs>
Çıkarız çıkarız. Sıkıntı çıkamazmışız çıkamazmışız. Oy mağara. Bana odun lazım şu an.
Ne odunu?
Adıyaman'ın odunu.
Elimizde kalmamış maalesef.
Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok. Ne boktan şeysin sen.
Allah, inek öldü.
Lan yine niye öldürdün?
Lan kalk. Ha, domuz mu ölmüş? Aa, inek ölmüş. Geçmiş olsun.
Ben bir elmas yapayım hemen. Elmas bulayım.
Yap koş.
Yapmıyorum. Demir var mı sende?
Bir tanecik var. Bir de kova var.
Tamam geliyorum. Merdiven yaptın mı? Yok. Ha yapmış.
Yaptım.
Merdivene bak merdivene bak.
Domuz beni itiyor.
Domuzu kesiyorum ya çekilsene.
Kes haram.
Fark etmez onu da yeriz. Şu an o önemli değil. Şu an bu önemli.
Evet.
Çiftlikte yapıyor erkek. Ben Nether'a gideceğim. Adam hala çiftlik peşinde. Çiçek toplamış ya. Eşek ya.
He ya.
Merzifon eşeği. Bunu nasıl yapıyorduk lan? Ben bir tane şey yapacağım ya. Portal.
Sen nereden indin şimdi?
Sudan bak. Şuradaki sudan in.
Oo, bu neymiş kardeşim buralar?
Ben burayı portal yapacağım. Yanlış yere gitmedikçe sorun yok şu an.
Ne? Uy, aşağıda var.
Tamam yaptım.
Evet.
Aa çakıl taşı yok.
Şimdi çakıl taşı var kutu şeyin üzerinde, sandıkta var.
Madene mi indin?
Yan taraflardan aşağı doğru sarkıtıyorsun da kendini elmas gibi.
Demirin var mı senin?
Var.
Bir tane kalkanı geç şunu kullansana mı?
Bana kalkan yapsana. Al.
Neyse.
Neyi kalır?
Bende tahta yok. Kalkanı ne yapacağız?
Odun mu lazım, tahta mı lazım?
Tahta.
Al. Tecgür emmoğlu.
Gel bir nedir yapalım ya. Gel gel gel.
Allahu Ekber.
Süper ya. Aa odun da var. Topladın mı odunu?
Karşıdakileri görüyor musun?
Yok.
Tanklarına çıkma. Karşıda da yerler var.
Ne gibi?
Yeşil bayom.
Aa, aşağıda büyük ihtimalle. Aa dikkat et. Wither iskeletleri falan oluyor.
Burada bir yerdeler ya.
Aa, aşağıdalar. Dikkatli kal. Tam şu an orada gibiyiz. Aha geldik. Bir kendimize yer açalım.
Gelmiş.
Dur bir dakika. Şu altı kazıyorum ben. Altı kazıyorum. Lava atıyorum. Sakın bak. Tamam. Üstten vurmaya çalışacağız.
Öldüm mal zaten.
Peki çekil.
Kanka üstten bunlara vuramayız ya. İmkansız. Bence biz burada ölürüz bak ha.
Sadece spamları şey de yapabiliriz. Bir dakika spamların yerini bulalım. Etrafı açalım. Blok koya koya kapatırız.
Spawner burada.
Tamam bir dakika şu lava atayım. O ölmüyor lan. Aa dikkat et.
Kaç.
Aha.
Geldi. İndir.
Dur yakında bırak.
Allah herkes geliyor.
Yakında bırak gelsin. Lava düşmesin.
Kaç.
Tamam aldım bir tane. Yemek yok değil mi bizde, sıçtık ya.
Öldürdüm. Düştü. Al bende yemek var, gel patates al.
Atsana. Bunlar bize mi geliyor?
Bunlar niye gelmiş? Ha bize geliyorlar bunlar.
Vur o zaman vur. <laughs> Gelmiyormuş oğlum, niye yalan söylüyorsun?
Geliyorlar geliyorlar. Nasıl gelmiyorlar?
Vur hepsini vur. Sen spawner yap.
Lav atsana, bunlar lavda yemiyor mu?
Yok lava ölmüyor. Sen şey yapmaya çalış, ben bunları vurayım. Tamam dur. Aa vurdu. Tavuk mavuk da.
Alttan gidiyor ben. Alttan ben gidiyor. Ama oğlum her tarafta varlar lan bunlar.
Bunların altına da katma var. Ne yapıyor? Dikkat et.
Diyemiyorum.
Bak böyle böyle yapabiliriz. Öleceğim. Saklanma yeri de yapalım bir tane.
Tamam buradan ileri doğru gidelim, buradan saklanırız.
Tamam yap. Zombi eti yiyebiliyorum şu an sadece.
Afiyet olsun.
Şurayı kırıyorum, direkt koy.
Buradan dur bekle, ben orada değilim, bekle.
Şurayı kırdım. Koy ileri. Gelsin o vur. Alttan vuralım ya. Lan kaç kaç kaç. Ne yaptın ne yaptın?
<laughs>
Ya senin yapacağın orayı niye kırdın? Çekil çekil, ne yapıyorsun?
Kapadık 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 kapadık.
Ne yapıyorsun?
Orayı kapadım ben.
Eşek.
Yeni doğdu. Yeni doğdu.
Tamam ben baltayla gideceğim. Sen kır. Ben kalkanla gideceğim. Arkamdan gel. Kır onu. Ya gitmiş ağaç bloğu koymuşum. Bir dakika.
Dur.
Hadi hadi kır.
Tım. Koş.
Vur.
Sen onu al, ben bunu aldım.
Aldım. Lan.
Aha geldi.
Lan yanlış şey. <laughs> Ne yapıyorsun?
Dur kardeşim geçme.
Kaç tane oldu?
Bir. Ha.
Tamam gel dön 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 dön. Seri dön seri dön.
Ben çıkamıyorum. Allah ateş ediyorlar.
<laughs> Allah komutanım ateş ediyorlar. Lav düşüyormuş bir de buradan.
Tım Enderman yeri nerede?
Burada olması lazım. Ha gel benimle. Neredesin?
Tım ben oradayım zaten.
Şu şeyi kesiyorum.
Alan tahsis yapıyorum. Gel bunun içine gireceksin.
Kırdım. Bir de 8 tane creeper çıktı. Lan geldi geldi. Dur bekle.
Çık çık. İçeri gir.
Kaç kaç kaç. Ben geçemiyorum.
Shift bas.
Heh.
Tamam ben koydum. Vur. Hop bir.
Anlaşıldı hocam. Bundan çıkacak.
Çıkmayacak ondan.
Evet. Hazır mısın?
Koy kardeş.
Allah.
Atla. 3, 2.
Burası ne lan böyle?
Oğlan sandık var.
Anam anam anam. <laughs> Dur bana da bırak. Lan bir şeyler, birileri bir şeyler atıyor.
Üsttekileri halledek ilk ihtimal.
Bunu patlatıyorum ben. Hop.
Keşke bed falan da olsaydı.
He, daha kolay olurdu değil mi?
Aha.
İki tane patlattım.
Yalnız benim okum kalmadı.
Allah'ıma ejderha ağzımıza sıçıyor şu an. Askerlerimiz çalışıyor. Lan nişan alamıyorum. Aha attı. Kaç.
Aşağı indiğinde buradan vuracağız. Cam şişe var mı? Toplayabiliyoruz bunu.
Vallahi mı?
Ha bak. Tam geliyor.
İçiyoruz mu bunları?
Yok içemiyorum. İksir yapıyorum. <laughs> Arkandan iki tane Enderman geliyor şu an. Lan bana geliyormuş.
<laughs> Geldi Nuri yine. Yardım help.
Ender Dragon nerede oğlum ya? Yarım saattir gelmiyor.
Nuri help. Bunlar ne yaptılar bana? <laughs> Nuri gel buraya.
<laughs> Ben izleyeceğim.
<laughs>
Lan kaçma. Alt tarafı öldüreceksin. Ben Ender Dragon'a gidiyorum. Sen orada uğraş.
Ben alta girdim.
Tamam. Oğlum ev yapmışsın. Lan bu ne?
<laughs> Aşağı kaç, aşağı kaç, aşağı. Aşağı kaç diyorum, içeri giriyor adam.
<laughs> Oğlum Nether şeyini kıracak ki o.
Geliyor. Yok kıramayacak, gel. Bak kırdı.
<laughs>
<laughs> Allahu Ekber, kuledeyim.
Lan ölmüyor lan, kulede ne yapıyor? Aşağı doğru gitmek üzereyim. Ender Dragon'un canı dolacak.
Bir de beni niye burada bırakıyorsun?
Kendini öldürecek birazdan kesemedik diye.
Koş. Koş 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 koş. Vur ona vur.
Aha bir canı kaldı, bir canı kaldı.
<laughs> Kaç.
Yakaladın mı onu?
Aha iniyor. İniyor koş.
Aha iniyor iniyor iniyor, koş.
Ama etrafı çok şey.
Tamam bir şey olmaz, bir dakika. Koş koş koş.
Aha kafayı oraya verdi ibne.
Lan aha kestik.
Hadi. Allahu Ekber.
Oy.
Oley. <laughs> Sonunda.
Hadi patla, boş yap.
Neyi topla?
Kolaydı.
Çok kolaydı.
<laughs> Oğlum XP vermedi bu.
Tüm hadi oyunu bitiriyoruz.